Dur! Selamünaleyküm! aleyküm! selam! Hayrola bey! Geçmiş olsun! Üç oldu, anlayamadım gitti şu işi! Eee, sen de az buz acemi yolcu değil misin bey? Motordan anlamadan yola çakalar mı hiç? Kasabaya sen... mı yolculuk? Ne yapacaksın şimdi? Burada yatacak değilsin, ha? Ne bileyim ben, yabancısıyım buraların! Ramazan be! Yolda bırakacak değiliz ya herifi, bakalım bir çaresini ya! Hey Sağ olun, sizi yolunuzdan alıkoymayayım. Hiç olur mu bey, <laughs> Kerima düşküne yardım etmeden gider mi hiç? Hele oğluna verdiğin gün! Sağ ol! Senin oğlunsa, bizim de kız kardeşimiz evleniyor. Hemide, ee, bir biricik bacımız! Onun için yapamayacağımız şey yoktur! Gel lan, traktör buraya! Oh. <laughs> Ramazan, Hasan, Abbas, siz çekin tomofili tamirciye! El oğlunu garip bırakmayak ortalarda! Sağ ol Kerim ağa, bu yardımını hiç unutmayacağım. O ne biçim söz ki bey, Kerim ağanın kapısı herkese açıktır. Aha, bu akşam kasaba o düğün yapıyorum, oraya da beklerim, sağ ol! Hey ola sabo, kalk sabo, bu efendinin işini tez göresin ha, hadi! Hayrola ne var bu garibin be? Vallahi anlayamadım. Ee, bize müsaade bey. Sağ olun. Bu iyiliğinizi unutmayacağım. Düğünümüze de bekleriz ha. İnşallah. Bu gecenin en kasaba yerinden oynayacağız. Evet <laughs> <Evelallah. gülüyor> <laughs> Eyvallah ben ben, be. Güle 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 güle. Ha. Bak usta hemen İstanbul'a hareket etmem lazım. Biter değil mi? Ee, dur hele bey. iş senin zenetin kadar kolay değil. Hele sen bu akşam bizim suyumuzu iç yemeğimizi ye. Gayrı sabah <laughs> Allah kerim. Ne yapalım öyle olsun. Sen bana temiz bir otel göster bakalım. Ee, bu kasabada hem işi bir de otel vardır. Ama şehirliler için de biçilmiş kaftandır ha. He. Hemen suyu filan Göster. Bak hele şu karşıdan doğru zat tam yüz metre ileride karşında görürüz. Peki sağ ol. Bu sıra kalma beyim boş odamız yok. Bir kişilik küçük bir odada yok mu? Yok beyim. Düğün sebebiyle Kerim'a e tüm oteli kapattı. Bizimki. O bey, pizza bot bitiremedi mi yoksa? Bitiremedi, burada kalmaya mecburum ama otelde de boş oda yok. Ulan Selim Bey'e bir oda veremiyor mu ki? Odalar sizin ağam. Boş varsa siz verin de görelim. Düdüklenme lan! İstanbul'dan gelen dansözün odası var. Eve de bu karıyı soyup giydiren hizmetçisinin de bir odası var. Yatırırsın ikisini bir yerde, Al sana boş bir oda işte. Valla Abbas gene işlettin kelle ya. Ha? ha, kelle bu Buyur bey. 307 numaralı oda. Teşekkür ederim. Size rastlamasam halim Arap'tı doğrusu. <laughs> Gece düğünümüze bekleriz bey. İnşallah. Şimdilik hoşça kalın. <gülüyor> <gülüyor> teşekkür ederim. Teşekkür güle, ederim. Güle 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 güle. herif amma da kibar be. Çekerim, şu fermuarımı açar mısın? Aa, siz kimsiniz? <laughs> Yardımcınızın odasını bana verdiler hanımefendi. Bu gece onunla aynı odada kalacağınız için üzgünüm. Ben de! Başka odada yoktu da otelde. Eliniz bu işlere yatkın maşallah! İsterseniz yardımcımın işine son verebilirim.